Hollanda Savunma Bakanlığı, orduya yeni personel kazandırmak amacıyla başlattığı kampanya kapsamında Türk ve Fas kökenli gençlere özel bir çağrıda bulundu. Bu kapsamda, 17-35 yaş aralığındaki gençlerin savunma ve askerlik konusundaki düşüncelerini paylaşabileceği özel bir etkinlik düzenleniyor. Etkinlik 8 Kasım'da Amsterdam'daki Stad Museum binasında gerçekleştirilecek. Katılım ücretsiz olacak ancak yalnızca önceden davet edilen 80 kişi programa kabul edilecek. Savunma Bakanlığı'nın hedefi, Hollanda'da yaşayan Türk ve Fas kökenli gençlerin orduya bakışını ve savunma alanına ilgisini anlamak. Katılımcılar aynı zamanda Hollanda ordusu ve Türk-Hollanda askeri işbirliği üzerine görüşlerini paylaşabilecek. Etkinlikte yer alan gençlere, fikirlerini paylaşmaları karşılığında 25 euro katkı ödemesi yapılacak. Ayrıca akşam programında 5 farklı yemekten oluşan menü sunulacak. Programın moderatörlüğünü, Mokro Mafya ve Gaden Uğur dizilerinden tanınan oyuncu Nasreddin Dakar üstlenecek. Katılımcılar, Hollanda ordusunda görev yapan Türk ve Fas kökenli askerlerle birebir sohbet etme fırsatı da bulacak. Etkinlik 18.30'da başlayacak ve 21.30'a kadar sürecek. Katılmak isteyen gençlerin, belirlenen iletişim kanalları üzerinden kayıt yaptırmaları gerekiyor.